Herkese merhabalar. Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Göztepe ile kendi evimizde oynayacağımız maçla bu bölüme başlıyoruz. Ayrıca Şampiyonlar Ligi ilk maçımızı da Ukrayna deplasmanına giderek yapıyoruz. Türk futbol severlerin en sevdiği deplasmanlardan birisi. Bryan Gil'i kadroya alalım. Bu arada hiç yabancı yok yedek kadroda. Tamamen yerliye dönmüşüz. Ee, şöyle Serdar Dursun yerine Bryan Gil'i aldık. Francisco Conceição'yu da Muhammed Gümüşkaya'nın yerine aldık. E, kadromuz hazır herhalde, böyle başlayabiliriz. Hakan'ı alalım mı ilk maçtan diye düşünüyorum ama almasak da olabilir ya da Hakan'ı aslında şöyle buraya atıp e, gerçi fiziksel olarak artık çok yıpranmış ya. Bence hiç böyle bir romantizme gerek yok. Eyüp Aydın'ı attık. Hakan'ı da burada Taha yerine aldık. Evet, takımı bildir diyoruz. Bayağı bir yeni oyuncu var. Kadroları otomatik verdik. Kadro numaralarını otomatik verelim. Kaio Jorge on numara. İnşallah on numarayı hak edecek şekilde oynarsın. Arda Güler'e on numarayı verme planım var ama biraz daha vakti olduğunu düşünüyorum. Bu forma numarasını hak etmesi lazım Arda'nın. Değil mi? Arda kaç yaşında? on sekiz yaşında. Artık bu sene kendini gösterdi. Gösterdi. Göstermedi. Yine bizim Arda'mız kadromuzda tabii ki de kalacak ve biz yine şans vermeye devam edeceğiz. üç bir dört iki başladık. İkinci yarı son otuz kırk dakika dört iki üç bire dönmeyi planlıyorum. Kaio Jorge'nin de ilk maçı bu arada. Evet, paslarla çıkıyoruz. Mert dikin oynadı Kaio Jorge. Giannetti'ye transfer teklifi geldi. on milyon euro. Bakalım, kabul ettik. Risk alıyoruz ama gitsin. Onunla hazır fırsatını bulmuşken gönderelim. İrfan, Guendouzi tek toplar. Guendouzi muhteşem vurdu. İrfan Eğri Bayat kurtardı. Orada İrfan'la Kaio Jorge'nin paslaşması vardı. İyi anlaştılar. Verkaçlar. Guendouzi de valla baya baya e, orta sahanın sağında performans veriyor. Zaten mevkiye de alıştı. Halil Duran topu kullandı. Gökhan ön direkte. Neyse ki Müller iyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Ballard topu sürerek çıkmaya bayılıyor bu adam. Kaio Jorge yine orta sahayı kalabalıklaştırıyoruz onunla birlikte. altı kişi oluyoruz orada. Ballard yine top dribbling halinde. Ballard. İrfan güçlü ayağını aldı. Orada Mert ceza sahası içerisinde bulunuyordu ama arkadan bir faul var. İtme var orada.
Kaio Jorge'nin penaltı kullanması çok düşük. İrfan mı kullanacak? Ee, Ali Akman. Kaio Jorge kullansın. Risk alalım. İlk maçta e, golünü atarsa bence sonrası daha kolay olur diye düşünüyorum. Kaio Jorge ilk resmi maçında ilk golünü attı. Tebrikler. Tabii ki de hava toplarında Serdar kadar etkili olabileceğini düşünmüyorum ama şu ana kadarki görüntüsü istediklerimi yapıyor. Zaten pek çok rolü oynayabilecek kapasitede bir oyuncu. Eyüp Aydın kart gördü ama o da savaşçı orta saha savunma olduğu için topa müdahalelerde sertliği azalt diyemiyoruz. Giannetti vurdu. Orada yeni bir asker uğurlaması oldu. Ön direkte bir kalabalık. Arka direk. Mert dön geri, zorlama. Giannetti sen yerine dönersen her şey daha güzel olacak. Evet. Ballard bu arada duran topta niye o kadar geride? Mert. Ekrem. Yine top bizde. Ee, iyi oynuyoruz. Göztepe aslında atak yapmayı seven ve e, bizi çok zorlayan bir takımdı ama sanırım artık e, zaman geçtikçe onların da kadro kalitesi düşüyor. Kaio Jorge umarım iptal olmaz. Gol. Evet, gol. Gol geçerli bence. Evet, gol geçerli. Kaio Jorge'nin e, iyi başladığını söyleyebiliriz. Topu geniş alana taşıdı. Ali, Ali'nin de e, topsuz alan koşusu görüyorsunuz on altı. Topu ağlarla buluşturdu. iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Ben gayet iyi gidiyoruz bence. Her şey çok güzel. on beş dakika daha böyle oynayalım bence. Değişiklikleri de taktik dizilişimizi ve işte taktiğimizi tamamen değiştirdikten sonra yapalım. Giannetti ve, ve top ağlarda yani enteresan bir e, durumdu. Kaleci müdahalede bulundu. Direğe çarptı ama sallana sallana ağlarla buluşturdu. Evet, üç sıfır üstünlüğümüz var. Risk alalım ve zınk diye dört iki üç bire geçelim. Risk alabilecek bir e, süreç çünkü. E, Ali'yi Ali kalsın. Peki şöyle yapalım. Giannetti yerine sağ beke kimi atacağız biz? Nazım Sangare'yi atalım. Yoksa Ekrem'i mi sağ beke atalım? Ekrem sağ bekte kalabiliyor. Tam dribbling falan çok yeterli değil ama Ekrem'in zaten asıl e, mevki bekti. Standart bek hücum yaparsak kullanabiliriz. Ben hani onu stopere evirdim. Kendimce böyle bir şey yaptım aslında. Bek oyuncusu. Kadroda oynayabilsin diye stoper yaptık. Sol açığa bir Bryan Gil hamlesi gelsin. O zaman Giannetti, Nazım Sangare mi yapalım? Ballard çok yorgun. Şöyle yapalım. Nazım Sangare. Eyüp Aydın yerine Bryan Gil'i attık. Matteo Guendouzi yerine Francisco Conceição'yu attık.
Ee, şu an tamam herhalde. Ekrem, Mert, e, Kayo Jorge burada aslında Kayo Jorge'nin de olmasını istemiyorum. Şöyle yapacağız. Çalışkan forvet hücum. Ali yerine de Arda Güler'i atalım. E, Mert burada Dinamo olarak e, olmayacak ama yine de şu mevcut saha düzeninde Mert kalsın burada. Eyüp'ün sarı kartı olmasa Eyüp'ü atardık oraya ama Mert kalsın. İyi oynuyor. Fena değil. Tabii birden bu dizilişe, bu oyun sistemine geçtiğimiz için de takım biraz afallayabilir. Conceição, Arda, Sangare, Mert. E, Mert'in tabii savunma aksiyonlarını alabilmesi için biraz daha gelişim göstermesi gerekiyor savunma yönlerinde ama o da artık imkanı yok. Yani Mert yerine orada Eyüp Aydın'ı tercih edeceğiz. Bryan Gil. Evet, güzel geldik. Bryan Gil'in asisti ve Arda'nın bitirici vuruşu. Bu arada şöyle yapacağız. Standart bek. Hayır. Standart bek hücum, kanat bek hücum. Evet. Kanat oyuncusunun arkasında standart bek hücum, kanat forvet ya da işte ters ayaklı kanat ya da işte ofansif oyun kurucunun arkasında kanat bek kullanmak biraz daha e, makul. Biz de. Aferin Ekrem. Conceição bakalım neler yapacak. Arda, evet Arda'nın biraz hareketli olduğunu görmek güzel. Brian. Oo. Yetenek böyle bir şey herhalde. Brian'ın rövaşatası olmadı. Attı. Ah, çok kötü be. dört sıfır oldu. Bryan Gil'in rövaşatası ve oyuna girdikten sonra yedi nokta üç ile oynuyor. Tabi asisti de var. O ayrı bir durum. Keşke o rövaşata gol olsaydı. Yetenek böyle bir şey. Conceição bekletmeden Ekrem'e. Nazım. Arda'nın topuna müdahale geldi. Hızlı bir atak Göztepe'den. Bırakma onu. Faul de yapma. İrfan. Aferin. Bizde. Tabii Barko'nun en e, büyük problemi hava toplarının eksikliği. Gerçi sadece Barko'nun değil, bek oyuncuların en büyük sıkıntısıdır bu. Arka direğe orta kesilir. Hücumcuyla e, savunmacı aynı boyda olsa bile hücum yapan her zaman daha avantajlıdır. E, son dakikalarda bir değişiklik daha yapalım. Mert yerine burayı kime atabiliriz? Hakan Arslan olabilir bence. Yani fiziksel anlamda Hakan çok fazla bir şey vaat etmiyor bize ama yine de zihinsel yeterliliği beni memnun ediyor. Evet, dört bir kazandık. Kontradan gelen topu ağlarla buluşturdular. Kaio Jorge'nin ilk maçtan böyle oynaması çok mutlu etti beni. Bryan Gil'in de kanat oyuncusu, hücumdan ne beklersiniz? Adam eksiltip çizgi yenip top çevirmesini, onları da yaptı. Ekstradan bir de rövaşatası vardı. O da gol olsa tadından yenmezdi herhalde. İlk Şampiyonlar Ligi maçımıza çıkıyoruz bu sene. Ukrayna'ya deplasmana gideceğiz. Taraftarlar akın akın maçı izlemek için Ukrayna'ya geliyor. Şampiyonlar Ligi kadro kayıt dönemine yetiştiremediğimiz oyuncular ne yazık ki bu maçta süre alamayacaklar. Ama yine de bizim hazır bir kadromuz vardı zaten, birbiriyle oynamaya alışkın. O oyuncularımızla devam edeceğiz. Philip Roningen Jorgensen e, orta sahada aslında kullanabiliriz bu arkadaşı. Burak Kapacak, Mevlütan Ekelik yerine alalım. Mevlütan da yine bu sene başında şans verdiğimiz bir oyuncuydu. Yine şans bulacağı dönemler kesinlikle olacak. Burada Berke Fahrettin. Hatta şöyle Berke yerine de Rossi'yi atalım. Evet, maça başlayacağız şimdi. Oyuncularımız yeterince dinlenmiş durumdalar. Alışkın oldukları oyun sistemi üç bir dört iki olduğu için ve birbiriyle oynama alışkanlığı olan oyuncularımız olduğu için yine bu dizilişle devam edeceğiz sezonun büyük bir bölümünde. dört dört iki. dört dört iki de ne sıkıntılı diziliş değil mi? Mkhitaryan ve Traore süratli herhalde değil mi? Lassina Traore. Evet. Mkhitaryan biraz daha yardımcı forvet gibi herhalde. Bitiricilik falan baksana adamda. Güzel kadrosu var ama ya Shakhtar'ın. Bu arada maç çok dengeli başladı. İlk yarı sıfır sıfırlık eşitlikle sonuçlandı. Çok dengeli bir maç gidiyor. Rakip topla oynuyor ama e, şut üstünlüğü ve e, X G üstünlüğü bizde. İkinci yarıya başlayın diyelim bakalım. Sahada yine en etkili oyuncumuz İrfan Can Kahveci. Şaşırmadık tabii ama saha ağır herhalde. Bu iki oyuncumuz çok yorgun. Hemen değiştirelim onları. altmışıncı dakikaya geldik. Evet, burada değiştireceğimiz Matteo Guendouzi yerine Nazım Sangari'yi atalım. İrfan çok yorgun. İrfan yerine de Philip Roningen Jorgensen'i attık ve devam ediyoruz. Philip Roningen Jorgensen'i Şampiyonlar Ligi'nde oynatabiliyorum ama ligdeki kadro kayıt kurallarına uymadığı için çıkardık. Dakika yetmiş. İki takım da yorgun. Ben daha yorgunum ama. Ezekiel Barco yerine de buraya Burak Kapacak'ı atalım. Çok yoruldu o da. Pardon. Valentin Barco. Ezekiel Barco ile karıştırdık. Ee, çok enteresan maçtı. Toplamda bir buçuk gol beklentisi var iki takımın. Ee, on beş şut çekilmiş ama hiç highlight gösterilmedi. Bir tane bile e, pozisyon kritik öneme e, sahip değilmiş. Ama maç kalecimiz yedi nokta üç ile oynadı. Rakip kaleci yedi nokta beş ile oynadı.
Neyse, soyunma odası diyelim. Devam edelim. Ee, <laughs> yani bu senede birkaç kez olacak bir maç herhalde. Senede derken F M serilerinde birkaç kez olacak bir maç. Neyse, biz istediğimizi aldık. Deplasmanda bir puan, kendi evimizde de üç puan alırsak Shakhtar'la e, hesaplaşmamızı yapmış olacağız. Erzurum deplasmanına gideceğiz ama oyuncularımız çok yorgun. Serdar yerine hemen Kairo Jorge'yi atalım. Ali Akman e, aslında şöyle bir dört iki üç bir çıksak biraz daha iyi olacak bizim için. Ravil, Ekrem savunma hattı. Eyüp Dinamo'ya atarız. E, Mert ne durumda? Kondisyon olarak Mert yorgun. Sol beke Barko'ya attık. Şöyle bir on biri oluşturalım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Seni çalışkan forvet hücum yapalım. Ön alanda Arda Güler'i attık forvet arkasına. Sol açık Bryan Gil. Sağ açığa da Conceição'yu attık. Barko yorgunmuş. Bastoni'yi atabiliriz buraya. Ekrem, tam Ekrem idare ederiz. Sağ beke de Nazım Sangare'yi attık. Ekrem ikinci yarı değiştiririz. Savunma hattı biraz e, şey gibi olacak ama böyle pek istediğimiz sertlikte olmayacak ama olsun. Orta sahada Mezzala'ya Matteo Guendouzi'yi atalım. E, Barko yerine sol beke atabileceğimiz Emrah Kuş var değil mi? Atalım bakalım ya. Standart bek hücum dedik. Burayı da kanat bek hücum yaptık. Balart çok yorgun. Giannetti fena durumda değilmiş. Aslında Giannetti ile başlayabiliriz. Şöyle de yapabilirim. Evet, şu ikisiyle. Ballard'ı çıkartırız. Berke'yi aldık yedekler arasına. Şu an için tamam gibi. Mevlüt Ekeli'yi alabiliriz orta sahaya. İrfan Can yerine. Burada başka Ali Akman çok yorgun. Berk Yavuz'u alalım. Mert Yandaş yerine Hakan Aslan. Serdar Dursun yerine Efecan Karaca'yı aldık yedeklere. Tek santraforla oynayacağız. doksan dakikayı çıkartır diye düşünüyorum. Erzurum deplasmanı. Neyse ki havalar çok soğumadan gidiyoruz. Bir de kışın gitmek vardı oralara, değil mi? Kazanmamız gereken bir maç. Bizim her maçımızı kazanmamız gerekiyor. Olanare sıkıntı çıkartabilecek bir oyuncu. Bir anda hücum üçlümüz değişti değil mi? Evet. dört iki üç bir, üç bir dört iki. Artık hep bu arada gidip geleceğiz. Eyüp Dinamo olarak oynuyor orta sahada. Brian çok iyi gönderdi. Ah be Conceição. Aa, çok güzel pozisyon olmadı be. Kaio Jorge'ye gelmeden top Conceição tekte de vurabilirdi ama yapmadı. Vur Bastoni. Lan nasıl döndü? Olanare faul yaptı. Aferin Nazım, iyi döndün. Süleyman Olanare çünkü sıkıntı çıkartabilecek bir oyuncu. Bakın çok güçlü. Hava topları falan iyi yani. Sert bir oyuncu. Erzurum'un kışı kadar olmasa da yine sert bir oyuncu.
Giannetti Ekrem'e döndü. Eyüp, Matteo Guendouzi, Arda tek top. Conceição kaçtı. Conceição at bunları. Kaio Jorge yine hareketli, iyi oynuyor yani. Yine ama bırakma işte bir paşam. Taç atışıyla evet başlıyoruz ama içerideyiz. Yani orada bir Conceição arka direk Ekrem'den döndü ve Bryan Gil topu ağlarla buluşturdu. Offside olmasın hocam. Offside olmamalı bence. Evet, gol geçerli. Arka direğe iyi gönderdi. Ekrem orada vurdu. Sumski ama Bryan Gil topu ağlarla buluşturdu. bir sıfır öne geçtik. Zaten etkili oynuyorduk. Baskılı oynuyorduk. Conceição duran topu kullandı. Ekrem, Ekrem hava toplarında çok etkili olmasa da, yani çok uzun boylu bir oyuncu olmamasına rağmen bütün duran toplarda topu kafayla rakip kaleye doğru göndermeye çalışıyor. Rakip on kişi kaldı artık. Çok baskılı oynuyoruz ama sürekli rakip yarı alanda oynamaya başlayınca da on kişi kaldılar. Conceição ve bir penaltı. Kaio Jorge yere düşürüldü. Çok fazla duran top kazanıyoruz. Çok da sert oynuyorlar yani. Kaç faul yaptılar? Conceição. At bunu Conceição. Evet. Artık büyü bozuldu. Conceição topu ağlarla buluşturdu. Bu iki oyuncu da iki yıllık kiralık. iki senelik kiralık sonrası opsiyonlu bonservis bedeli falan şey yapamadık. Oyuncular kabul etmiyor bu arada. Sözleşme imzalamaya yanaşmıyorlar. dört tane mutlak gol pozisyonumuz var. iki sıfır. Ee, soyunma odası diyelim. Ee, şöyle değişiklik yapalım. Burada Efecan'ı atabiliriz aslında buraya, biliyor musunuz? Efecan, Dinamo oynuyor musun sen? Ne durumdasın? Messala, evet. Dinamo da aslında Messala'dan hallice. Pozisyon alman çok kötü. Top kapman da çok kötü. Hakan Aslan bu işi çok iyi yapar ama. Bence Hakan'ın Dinamo e, performansı daha iyi olacaktır. Yani top kapma, pozisyon alma falan biraz daha iyi. Bu adamlar da biraz süre alsın da kendilerini takıma ait hissetsinler. Genç oyuncuları da atacağız tabii ki. E, şu Fahrettin Kolçak hamlesini yapmak istiyorum. Bryan Gil kalsın ama ya. Hemen yapmayalım. Bryan Gil de yeni bir oyuncu. Zaten Avrupa'da oynatamıyoruz. Biraz devam etsin. Ee, Ekrem'i sağa attık. Sola Ravil Tagir. Ha, bu olabilir mesela. Evet, iki oyuncu değişiklik hakkımızı kullandık. İkinci yarıyı başlat dedik. Conceição motivasyonunu kaybetmiş gözüküyordu. Pek konuşmalarımızdan memnun değilmiş. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Sakin, sakin. Evet Berke.
Çok güzel bir top. Ah be, Kaio Jorge atıyordu. İyi de vurdu aslında ama neyse, yeterince iyi değilmiş demek ki. Gol olan vuruş iyi vuruştur bence. <laughs> Son yirmi dakikaya da iki değişiklik daha yapacağız. Sangare ortaladı. Kaio Jorge'ye gelmedi ama yine atak tazeliyoruz. Ravil gitti. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Birbirinize takılıyorsunuz. Vur kaleye Matteo Guendouzi. Sangare vurur, affetmez. İçeri çevirdi. Arda, Sangare yine çizgiye indi. Conceição, Nazım, bir şeyler oluyor orada. Arda, ulan be, top zıplaya zıplaya gitti be. Bryan Gil yerine Fahrettin Kolçak. Gelsin bakalım. Ee, burada Matteo Guendouzi çok yorgun. Mevlüt Anekelik gelsin. Ve devam dedik. Son oyuncu değişikliği hakkımız kaldı. Herhangi bir sakatlık olur diye saklıyoruz. Eğer olmazsa seksen beşinci dakikada gerekli değişikliği yaparız. Bu arada tabii oyundan da biraz düşeceğiz. Değişikliklerimiz e, oldu. Şu an çok e, genç bir kadroyla sahadayız. Hakan'ı saymazsak. Evet Ravil kardeş. İyi çıktın, iyi attın topu Nazım. Güzel ortaladı. Hakan. Hakan. En iyi yaptığı işi yapmadı mı Hakan Arslan? Her zaman orta sahadan rakip ceza sahasında gelen ortalarla buluşmak için ceza sahasına gizli gizli girer ve burada da yine aynısını yaptı. Topu ağlarla buluşturdu. üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Son bir değişikliği daha şöyle gerçekleştireceğim. seksen oldu. Ee, Bastoni, evet şöyle yapalım. Ekrem yerine de Emrah Kuş'u atalım. Sol stoper oynama özelliği de var ama yani şey, rol alışkanlığı var ama tabii fiziksel olarak çok yetersiz. Sol bek hücum oyuncusu da değil ama ben yine de süre alsın. E, oralarda bulunsun. Sahanın, zeminin kokusunu alsın. Bir düşsün kalksın oralarda. Nasıl olduğunu öğrensin diye abileriyle az da olsa süre aldıracağız. Bu sene bu hamleleri çok göreceğiz. Fahrettin yedi sıfır. Çok önemli. Evet, güzel bir galibiyet deplasmanda üç sıfır. Bryan Gil ve Conceição iyi oynadılar. Caio Jorge gol kaçırdı ama pozisyonlara girdi. Pozisyonların içindeydi. Yine isteyerek oynadı ve güzel sonuçla sahadan ayrıldık. Çok sık maçlarımız var. Bu hem rotasyonda oynaması için genç oyuncular için bir avantaj. Hem de e, oyuncu uyumunu yakalamak için bir dezavantaj.
Ama şimdi bir önceki maçta dinlendirdiğimiz arkadaşlarımız oynayabilir değil mi? Bu nedir ya? Başakşehir maçı var iki gün sonra. iki gün, iki gün, iki gün. Lautaro Giannetti'yi e, gönderiyoruz. Anlaşma yapıldı. Transfer on iki Aralık iki bin yirmi üç Salı günü gerçekleşecekmiş. E, bizim için iyi bir süre. Eylül ayındayız. Devre arasına kadar devam edeceğiz. on milyon euro bir bedel karşılığında Giannetti'yi de gönderdik. Daha yüksek paralara gitmesi niyetimdeydi ama ne yazık ki olmadı. üç nokta yediye aldık, on milyon euroya gönderiyoruz. Yabancı kontenjanımız açıldı. Bir tane daha e, yabancı oyuncu alabiliriz. Stoper alacağım muhtemelen. Alanya deplasmanına gideceğiz. Zor bir deplasman bizim için. E, oyuncuları da biraz dinlendirdik. Şöyle e, yani Bryan Gil ve Conceição ile oynayabiliriz. Conceição'da hafif sakatlık varmış bu arada. Hemen e, ikinci dizilişimize geçelim. Sağ bu Efecan Karaca çok güzel olur. Sola e, Valentin Barco'yu atalım. Orta sahada İrfan Can Kahveci. Neredesin İrfan? Evet, buradaymış. Yardımcı forvet Kaio Jorge. Forvet'teki partneri Ali Akman. Rossi yerine Serdar Dursun yaptık. E, Berke geçen maç hiç <laughs> zorlanmadı. Kalesine top gelmedi çünkü. Eyüp Aydın'ı attık merkeze. Bu arada Eyüp Aydın e, ofansif oyun kurucu hücum olarak da oynayabilir. Arda'yı atalım. Mert Yandaş'ı yedekler arasına alalım. Yine kullanma gereği duyabiliriz. Sağ stopere Ekrem'e attık. Balart herhalde evet artık düzelmiş. Ballard'ı şöyle sağa atalım. Topla çıkışları güzel Ballard'ın beni memnun ediyor. Ee, şu şekilde herhalde tamam. on birimizi hazırladık. Böyle başlayacağız. Fahrettin Kolçak geçen maç fena oynamamıştı. altı doksan altı ile oynamış. yediye çok yakın. Burada yedeklerde A takım alacağımız birisi var mı? Nazım Sangare'yi alabiliriz. Kimin yerine alabiliriz? Burak ya da Nazım almayalım. Burak Kapacak kalsın. Ee, Bryan Gil'i bence burada alabiliriz. Florian Müller yerine yine e, Berke kalede kalsın. Bastoni olabilir. Kimin yerine alacağız? Berke Yavuz'un yerine. Emrah Kuş yerine alalım. Hadi şöyle devam edelim bakalım. Çok fazla da genç oyuncu olunca kararsız kalıyorum. Hangisini alacağım, hangisini oynatacağım. Soyunma odası. Evet. Sahaya çıkın ve beni etkileyin. Beni memnun edin arkadaşlar. Of Eyüp. Mahvettin bizi Eyüp. Maç başında on kişi kaldık. Haydi bakalım. Evet. Direkt Ali'yi çıkartacağım. Şöyle şu tarafa atalım. Ee, buraya Hakan Arslan'ı mı atalım? Evet. <laughs> Eyüp bizi perişan etti.
Ya ne güzel rotasyon rotasyon gidiyorduk ya. Aferin Berke. Biraz kaleden uzak kalmak sezgilerini daha da kuvvetlendirmiş. Yine aynı oyun tarzına devam edelim. Hücum gücümüz biraz düşmüş olabilir ama. Çok güzel bir top. Kaio Jorge kontrol. Barco, yani gittin oralara ama madem topu rakibe verecektin niye o kadar gittin? Faul mü var orada? Penaltı olacak bir durum. Saha içinde miydi? Saha dışında mıydı mı? Penaltı ne alaka ya? Penaltı yok zaten. Faul mü verdin? Oğlum orada olmadı ki pozisyon. <laughs> Hakeme gözlük lazım. Abi çok sert geliyorlar da İrfan offside. Ya bu maçta sanki onlar da böyle bir kırmızı görecekmiş gibi bir hava yok mu? Onlar da baya böyle sert oynuyorlar. Hadi Arda. Serbest vuruş ustasısın. Arda! Ulan Arda be. Heyecan yaptım o kadar. Serbest vuruşun on altı değil mi senin paşam? on beşmiş. İrfan abinden daha iyi. İrfan on dört. Ee, kaleyi bulan şutumuz yok henüz. Rakip de oyuna ağırlığını biraz biraz koymaya başladı derken Kaio Jorge yoruldu. Tabii iki e, savunmayla mücadele etmek kolay değil. Şöyle gel bakalım şuraya. Ee, buraya Serdar Dursun'u atacağım. Yardımcı forvet hücum yapalım bu arkadaşı. Arda ne durumda? Fena değil. İrfan da çok iyi değil bugün. Efecan kalsın, çok iyi oynamasın ama mücadele gücü olan oyuncu olduğu için sahada buna ihtiyacımız var. Arda'yı da Messal'a hücum yapalım. Orta saha biraz boş kalacak ama en azından merkezden bizim Serdar'ın sağından ve solundan hücuma bindirecek iki oyuncu olsun. Belki rakip savunmayı biraz e, afallatabiliriz bu sayede ki Arda da ne bindirme yapar ne bindirme yapar, değil mi? Ballard, yürü be oğlum be. Helal olsun sana. Önündeki boş alanı çok iyi değerlendirdi. Şimdi oradan bir de top atar. Serdar. Of, Serdar harika vurdu. Yalnız Ballard'ın topla çıkışları çok iyi diyordum. Yani şu maçta şöyle bir çıkış ve asist gerçekten tebrik edilmesi gerekiyor. Ballard alanı iyi değerlendirdi. İyi de gönderdi topu Serdar'a. Serdar da beklenmeyecek şekilde iyi bitirdi. kırk sekizinci dakikada bir sıfır öne geçtik. İrfan Duran topu kullanıyor. Giannetti vurdu. iki sıfır.
Giannetti, İrfan işbirliği. Tebrikler. İrfan da sanırım görevini yerine getirdi artık. Çıkartalım, çok yoruldu. Ee, Mevlüt Anekelik hemen Arda'nın yerine de Mert Hakan Yandaş. Şöyle bir e, dinamizm gelsin orta sahaya. En azından atletik yapısı var. Mert Hakan biraz çeviklik düşük ama geri kalan özellikleri gayet tatmin edici. Bastoni var. Orada bir gördüğüm kullanabileceğimiz ama kalsın. Son dakikalarda bir problem yaşarsak değişiklik hakkımız kalsın. Ekrem'i değiştir diyor. Ekrem de çok yoruldu. Üst üste oynuyor. Çok da iyi durumda değil açıkçası Ekrem. Hem kondisyon olarak hem de maç performansı olarak. Ekrem yerine de Ravil Tagir bence iyi olur. on kişi kaldık. Bütün, bütün maç planımız değişmek zorunda kaldı. Ee, ve deplasmanda iki sıfır kazandık. Evet. Aferin çocuklar. Tebrik ediyorum. Çok zor bir maçtı bizim için. Yani motivasyon olarak da erken yediğimiz kırmızı kart bizi üzdü ama sonuç olarak deplasmanda iki sıfır galip geldik. Serdar'ın güzel golü, Ballard'ın muhteşem asisti, İrfan Duran toptan ikinci golü hazırlaması, Giannetti'nin e, direkt etki etmesi. İki stoperimiz maçı çözdü değil mi? Bazen stoperlerin de maçı çözmesini beklersiniz. Eyüp Aydın e, aldıysa cezaya itiraz etmeyelim. beş yüz kırk beş bin euro alacakmış Mevlüt Anekelik. Canı sağ olsun. Hak eden alır abi. Evet. E, güzel bir e, bölüm oldu. Şöyle Göztepe, Shakhtar, Belediye Erzurum ve Alanya maçlarını oynadık. Başakşehir maçıyla bir sonraki bölüme başlayacağız. Kulüp bilgisi ekranında sizlere veda edelim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.